Hepinize merhabalar arkadaşlar, Gece Gamer kanalına hoş geldiniz. Bugün Stumble Guys oynuyoruz ve bugün benim ekranımdasınız ve Davuk olarak karşınızdayım arkadaşlar. Neyse, çok fazla uzatmadan şu mağazada bir ücretsizimiz var arkadaşlar. Hemen o ücretsizimizi alalım ve ondan sonra başlayalım arkadaşlar. Bunu videoda almak istedim. Ee, Sampa King'i efsanevi olarak aldık ve kuşandık arkadaşlar. Güzel oldu bence. Hemen çıkalım ve mükemmel duruyor. Hemen Yusuf Arda ile partimizi kurup oyuna başlayıp gelelim biz. Evet arkadaşlar, hemen hızlı bir şekilde haritamız seçiliyor ve hadi bakalım, inşallah düşme gelir. Ee, hayır, düşme gelmedi. Bu da bir tık güzel bir harita ama bir tık yani arkadaşlar. Bakalım, bayağı kişiyiz. Gene arkada başladık. En arkada başlayanlara Allah yardım etsin yani.
Anam.
Şuradan.
Uçuyorum az daha.
Tamam. Tam sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Bir süre ben devam ediyorum. İnşallah olursun sana birinci. Yoksa ilk elden sana da pay bay ederiz. Bu arada arkadaşlar kötü bir haberim var size.
Ee, arkadayım.
mister Beast sponsorluğunu geri çekmiş yani arkadaşlar. Artık mister Beast sponsor değil yani. Oyunu mister Beast oyun için oynayanlar artık oynamayabilir. <laughs> Şaka yapıyorum yani arkadaşlar. Sadece videonun başlığı ve konusu bu olacak.
Çok güzel bir oyun.
O kadar basit yani. Evet, ben bitirdim. Yusuf Arda da bitirdi.
Ben de bitirdim.
Artık mister Beast madem şey değil, artık mister Beast'le oynamayız yani biz de arkadaşlar. Çok da sıkıntı değil yani. Hemen yeni bir tura geçeceğiz. Bakalım herkes düşüyor.
Bu arada herkes o şey almış. Efsane bir şeyden almış karakter.
Ücretsiz ya, o yüzden.
Evet.
Evet, hadi bakalım. Ama ben tavuku yalnız bıraktım. Tavuk.
Arkadaşlar bu arada sizin kötü gelebiliyor. Gelebilir.
Yani Yusuf Arda'nın sesi G G yani arkadaşlar.
Özür dilerim.
Gitmiş yani kısaca. Ben G G dedim de. Sakince ne? Ben Yusuf Arda sağdan.
Ee, gidemiyorum ya aşağı.
Heh, tamam. En sağdan.
En köşeden git. Merhaba abi.
<laughs> Merhaba. Gece gameri gece oyunu. Adam şimdi demişti ne oluyor lan?
Hı.
Şöyle bir tane daha. Şöyle bir tane daha.
Anam uçtum.
<laughs> Aho, hop, hop, hop.
Gidiyorum ben. Gidiyorum gidiyorum.
<laughs> Ben de gidiyordum.
Hı, gidiyorum.
Hı, tamam. Ben kazanmak üzereyim.
Ben de.
Ben kazandım. Sen? Evet, kazandık.
Kazanmayacağım gıcıklığına.
Ya kazan ya.
Nasıl kazanayım bari.
Tamam. Son dört kişi kaldı yani arkadaşlar. Bu arada ben, benim sesim arada çok yüksek gelebiliyor yani arkadaşlar. Ben bir tık heyecanlı bir insan olduğum için ondandır herhalde. Evet, son kişi kaldı. Bu niye böyle dönüyor?
Ne bileyim gıcıklığına herhalde.
<laughs> Şimdi kaybedecek, göreceğim. Evet, kaybetmek üzere. Bakalım hangisi önce alacak. Aga be. Finish çizgisinin önünde kaybetti ya çizgisinin.
İskelet. Düştü aşağı.
Aga be, iskelete ya üzüldüm. Son anda kaybetti be.
Evet, hızlı bir elimiz.
Eğer iki defa bassaydı kazanırdı.
Aynen. O adam zaten iki defa basmayla kazandı. Ah bak. Bak ben bu düşmeyi sevmiyorum ve sonuncu olacağıma inanıyorum.
En sevdiğim, en sevdiğim.
Yani pardon, sonuncu derken ilk ölen olacağıma inanıyorum. Gidip de hemen kendimi aşağı atmayacağım.
Ama beni itiyorlar aşağı. Daha doğrusu blokların üzerine itiyorlar.
O nasıl oluyor? Sonra oraya değme.
İtiyorlar işte abi, beni itiyorlar.
Onlara değersen uçuyorsun. Helal lan, hızlı bir şekilde geçtin ha. Şöyle şöyle sağ sol sol sağ.
Sağ sol sol sağ.
<laughs> Hop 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 hop. Hop hop hop. Tamam, düşmüyoruz. Düşme. Düşme Yusuf Arda. Sakin takıl. Sağ sol yap. Sağ sol yap. Heh. Sağ ha ha ha. Vallahi bir tane bir kere daha tıklasaydım gidiyordum. Güzel, bunların üstüne zıpla.
Kaldım burada.
<laughs> Tamam, gittim ben.
Ben de gittim.
<laughs> Anam anam anam.
<laughs> Ben aşağı gittim ben. Sol taraftan gidiyoruz, sağdan. Aa tamam.
Ah tamam, kazandım. Ben kazandım tabii.
Birinci oldum.
Evet arkadaşlar, biz hızlı bir şekilde oyuna tekrar başlayıp gelelim.
Evet arkadaşlar, şimdi haritamız seçiliyor. İnşallah sevdiğimiz ve bildiğimiz bir şey olur.
Az önce de bir birinciliğimizi aldık. Yani güzel.
İnşallah o kar gelir. Yok ya.
Evet, kar geldi. <laughs>
Neyse, bunu da seviyorum.
Ya bu da güzel ya bence. Bu sefer bu arada soldan gidersen daha kötü. Sağdan gidersen bence daha güzel. Sağdan uçarak giriyorsun.
Hangisi?
O döneme ha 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 yere düştüm. Suya düştüm.
Git git git. Hah.
Ha, bir daha düştüm. En sonuncuyum. Ben niye böyle oldum ya? Lan oğlum. Oğlum. Ben niye böyle bağırdım? Bir, ikincisi. Bu sefer ben kaybettim. Tamam. Geliyorum. Sonuncu olarak geliyorum bu sefer de. Hepsine fark atıp yetişebilecek miyim acaba? Sence? İmkansız. Siz bitirmek üzeresiniz.
Bilmiyorum.
Aga be. Ya ben orada takıldım ya.
Lan.
Çok kötü oldu. Takılmasaydım olabilirdi.
Lan onun pervaneye çarptım. Bitirdim. Son sekiz kişi kaldı ha.
Yemin et on kişi bitirdi. Ne sekizi?
üç kişi kaldı.
Ne şeyi?
iki. Kazandılar ya, kaybettim.
Aga be. Ya ama ya ilk ilk elden de yenilmezsin ya. Abi yapma be. Üf ya.
Yenildim işte.
İlk elden elendik. Böyle olmaz ki ya. <laughs> Vallahi ya. Ben, ben ilk tarafta battım ya. Alp ya. Neyse sonra seni izleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Bari sen düzgün kazan da birincilik al. Bir işe yara.
İnşallah. Uh-oh.
Aa bu değişik.
Bunu ilk defa gördüm.
Aha Yusuf da.
Buna birinci olmam imkanı yok arkadaşlar.
Var var.
Ben de birinciliği beklemiyorum. Ben burada ne yapacağım ki? Ben bilmiyorum ki.
O kenarlara gideceksin. Adamları takip et. O şeylerin oraya gitme ama. O seni bak, yeşiller çekiyor, maviler itiyor. O ortası niye aşağı düşüyor?
Aa, aşağı düştü.
Ha, düşmemeye çalışacaksın işte.
Heh.
<laughs> Balkona atladım zehire.
Ben de Yusuf Arda izlemiyormuşum zaten. Ya kay- kaybetmeseydin yani Yusuf.
Ne yapayım işte, ben bilmiyorum ki bunu.
Arkadaşlar biz yeni bir ele başlayıp tekrardan gelelim. Evet arkadaşlar, hemen biz hızlı bir şekilde yeni bir elimize başladık ve geldik. Bakalım neler olacak bu haritada. İnşallah karlı harita gelir veya normal bir düşme gelir. Yani öyle bir zor düşme değil. Evet, karlı haritamız geldi.
Lütfen sen istediğin haritaları söyle.
Mükemmel, tertemiz.
Oyuna söyle. Belki bu gelsin. Geliyor.
Evet, şimdi bunda da sonuncu olursam ağlarım bu arada. Yusuf'a selam.
Merhaba.
<laughs> Ben seni ittiyordum ha bu arada. Mani adamımız falan da burada. Şöyle bir drift. Ana.
Anam kara.
<laughs> Ay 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 ay. Aşağı düştüm.
Uy benim bana.
<laughs> Sana vurdu sen. Oo bay bay dedin. Aha. Tam geçiyordum, bana gene vurdu. Bana vurdu.
<laughs>
Sen nasıl bana vurursun falan.
Aa, bana o şeyler vurdu, sarı şeyler.
Aa Yusuf sen gidiyorsun. Kazanamayacağız. Kazandım ben. Kazan. Heh, sonunda.
Kazandım.
Tamam, son son kişi ve bitirdik.
Bu daha adam daha burada.
Dolma biber. Kaybettin. <laughs> Dolma biber de.
Adamım ben. <laughs> Valla şurada sağda düşüyor.
Evet. Kaldı on altı kişi. Bak göreceğiz, bakacağız. Biz mi birincilik aldık? Az önce ilk elden elendik. Şimdi de bakalım kaçıncı elden eleneceğiz. İlk elde geçmedi. İlk elde yenilmedik. Şimdi iki, ikinci ele geçiyoruz. Göreceğiz bakalım. Ben bu elde seviyorum.
Ben orta.
Yani Yusuf Arda sevmese de ben Yusuf'u seviyorum yani şahsen.
Ben orta.
Yani bunu zaten oynamasını biliyorsunuz ya arkadaşlar. Oo. Evet, buradan hızlı bir şekilde devam edelim. Bir tık geç kaldım.
Hı, niye?
Nasıl bilmiyorum. Yanlışlıkla kaldım herhalde. <laughs> Hop. Şöyle sakin sakin.
Ben bizden birisi kazanamayacakmış gibi geliyor.
Sus sus, kötü çağırma. Şöyle hemen şöyle soldan geçelim. Lan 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 düşüyordum.
Ay ben ne düşüyordum. Bir şey yenilirdik ha.
Allah Allah. Ama tamam tamam, düşmedim düşmedim. Tamam, devam ediyoruz. Sonra kaç kişi var önde?
Bitirdim. Ondan sonra.
İkinci elden yenildim. Aga be. Geç başlamamda sıkıntı vardı.
<laughs> Niye geç başladın?
Sıkıntı geçti. Vallahi bilmiyorum, bir anda geç başladım. Biraz afalladım falan. Olabilir böyle şeyler. Şimdi birinciliği, ah. Gene aynı harita geldi. Yusuf'dan oynayamadığı bir harita.
Ama ben böyle bilmiyorum ki ya.
Kenarlarda kalırsan ölmüyorsun Yusuf'da. Dur hemen Yusuf'da bulalım.
Yusuf vardı. Heh, tam burada. Heh.
Evet, çok iyi oynadım arkadaşlar.
<laughs> Yusuf Arda direkt suya atladı arkadaşlar.
<laughs>
Neyse biz artık gene çok kötü, çok kötü oynadık. Biz yeni bir ele başlayalım, gelelim.
Evet arkadaşlar, haritamız seçildi şimdi.
Vay canına, burası hiç güzel değil bu arada.
Bunu sanırım bil bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun?
Biliyorum. Bilmediğimi bilmiyorum.
<laughs> O ne biçim şey Yusuf?
Biliyor muyum? Biliyor muyum? Bilmiyor muyum? Bilmiyorum.
Tamam.
Aa, aa.
<laughs> Tamam geçtim geçtim.
Yukarıdan gidecektim de oyun.
Yusuf Arda, Yusuf Arda bomba var. Yusuf Arda help me. <laughs>
Kaldım burada. Anam bomba da vurunca.
Anam anam.
Anam bombaya cuk oturdum.
<laughs> Hayır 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 hayır, bomba var. Bir bombalardan kurtulamıyorsun bir de. O kadar nalet bir şey.
Hmm.
Bu arada buna buraya güncelleme gelmiş.
Çok fazla.
Birkaç şey daha eklenmiş. <gasps> Aşağı düştüm.
<laughs> İçini gördüm. Ey! Bomba.
Hemen şöyle geçek. Geç kenara.
Bitirdim, bitirdim, bitirdim.
Ay ay bomba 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 yapma, bomba yapma.
Bum, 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 bum.
Bomba bomba bomba.
<laughs> Kaybedeceksin.
Ah ben kaybettim ya. Ya ama bak böyle olun, benim şanssızlığım böyle ya. E ama ya. <laughs> Gene ilk elden elendim ya. Bir türlü beceremedim ya. Oynayamadım ya.
Ya ikinci elden eğleniyorsun ya birinci.
Ya da bir kere tek birincilik aldık. Ona da artık böyle olmaz ki ya. Bari Yusuf sen doğru düzgün oyna.
İnşallah. Var beni izler az önce. İzlemedim çünkü. Heh.
Evet bu da bu artı lazerli.
Ha, lazerle bir de. Hmm.
Tam G G yani.
Hı.
Evet Yusuf hemen seni bulmam lazım. Gece oyunu. Heh, bir tanesi elendi bile. Karı.
Arkadaşlar bu arada inşallah Kürtçe bilmiyorsunuzdur. <gasps> Lazer. Anam.
Aha lazer.
Omen tanrım ben bittim.
Yusuf sola atla. Zıpla. Hop hop. Yusuf kenarlardan uzak dur bu arada. Ha lazer. Yusuf sola zıpla.
Hmm. Lan.
Oğlum oradan geçsene. <laughs> Sağda zıpla. Ay, zıpla.
Abi tamam dur, sakin ol.
Lazer geliyor.
Bir de bunlar muz atıyor.
Bir de muz düşüyor ha. Ha baba bir tane daha gitti.
Muz kabuğu. Aa, kaydırıyor.
<laughs> Hadi Yusuf son bir kişi kaldı.
Aşağı. Aa, muz kabuğu.
Yusuf son bir kişi kaldı.
Oğlum muz kabuğu atıyor.
<laughs> Evet son bir kişi de sen elendin. Tebrik ediyorum.
<gasps> Tebrik ederim.
Evet.
Tebrik ederim.
Aferin. Arkadaşlar bol yenilgili bir maç oldu gerçekten. Gerçekten harbiden. Ee, artık ayrılalım yani Yusuf'da ana menüye geçelim. Arkadaşlar bizim videomuz bu şekilde oldu. Bence güzel oldu. Hiçbir yani bir kere tek ben birincilik aldım. Onda da almaz olaydım dedirtti yani arkadaşlar. Neyse bu şekilde böyle bir karakterimizi de aldık arkadaşlar. Like atıp abone olmayı da unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz.
Bay bay.